Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Ordu Spor'da devre arası izni sona erdi. Mor Beyazlılar kulüp tesislerinde çalışmalara başladı.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Orduspor devre arası iznini tamamladı. Gülyalı'da bulunan tesislerinde toplanan Mor Beyazlılar'da teknik direktör Bülent Yenihayat, futbolcularla antrenman öncesinde bir görüşme gerçekleştirdi. Teknik direktör Yenihayat oyuncularına ikinci yarıdaki hedef hakkında direktiflerde bulundu. elli iki Orduspor ikinci yarı çalışmalarının ilk etabını Ordu'daki tesislerinde gerçekleştirecek. Mor Beyazlılar'da ilk antrenmanda futbolcuların istekli oldukları gözden kaçmadı. Temsilcimiz sezonun ilk yarısını otuz iki puanla liderin beş puan gerisinde ikinci sırada tamamladı. elli iki Orduspor ikinci yarıda rakibiyle olan puan farkını kapatarak şampiyon olmak istiyor.
Fatsa Belediyespor ikinci yarı hazırlıkları için Antalya'da toplandı.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor devre arası izni sona erdi. Sarı lacivertler ikinci yarı hazırlıklarına Antalya kampında yaptığı idmanla başladı. Fatsa Belediyespor yaklaşık bir hafta Antalya'da çalışmalarını sürdürecek. Teknik direktör Ali Çalış yönetiminde hazırlanan temsilcimiz ikinci yarı için güç depoluyor. Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta ilk yarıyı otuz iki puanla ikinci sırada tamamlayan Sarı Lacivertler ikinci yarıda iyi performansını sürdürmek istiyor. Ligde oynadığı son sekiz maçta yedi galibiyet bir beraberlik alan Fatsa Belediyespor taraftarının desteğiyle hedefine ulaşmayı planlıyor. Sarı Lacivertlerin Antalya kampına yeni transferlerinde katılması bekleniyor.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ikinci yarı hazırlıkları için Ordu'da bir araya geldi.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ilk çalışmasını gerçekleştirdi. Mor Beyazlar'da devre arası izni sona erdi. Temsilcimiz Ordu'da toplandı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ilk antrenmanını Gülyalı Turnasuyu sentetik sahada yaptı. Teknik direktör Cahit Erçevik gözetiminde gerçekleştirilen idman yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman teknik ve taktik çalışmayla sona erdi. Mor Beyazlar sezonun ilk yarısında hedefinin gerisinde kalmıştı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on beş maçta topladığı yirmi puanla sekizinci sırada ilk yarıyı tamamladı.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.